Yukarıda bir küpün açınımı verilmiştir. Küpün üst yüzeyinde siyah kare bulunduğunda alt yüzeyindeki karede hangi harf bulunur diye sorulmuş. Siyah karenin karşısındaki yüzeyi elde etmeye çalışacağız. Açınımı verilmiş küpü kapatmaya çalışalım. Siyah yüzeyi sabit tutarak etrafında küpü inşa etmeyi düşünelim. Bu siyah yüzeyin 4 tane kenarı olduğundan dolayı çevresinde 4 tane yüzey, karşısında ise bir tane yüzey bulunacaktır. Karşısındaki yüzeyi elde etmeye çalışalım. Öncelikle 4 tane çevresine yerleşecek 4 tane yüzeyi tespit edelim. Kırmızıyla göstermiş olduğum kenara D kenarı denk gelecektir. Burada bir katlama işlemi yapılırsa ilk D yüzeyi kırmızı kenara denk gelecektir. Bu sebeple siyahın karşısında bulunamaz. Burada katlama işlemini bitirdikten sonra E yüzeyi de sarıyla göstermiş olduğum kenara denk gelir. E yüzeyi de bu durumda karşısında bulunamayacaktır siyah yüzeyin. Aynı sebepten C yüzeyi pembe ile göstermiş olduğum kenar, B yüzeyi ise mavi ile göstermiş olduğum kenara denk gelecektir. Yani E, D, B ve C yüzeyleri, bu dört yüzey siyah yüzeyin çevresine yerleşecektir. A yüzeyi ise siyah yüzeyin tam karşısında bulunacaktır. Bizden de o isteniyor zaten.